Evet gençler merhabalar, ben Yavuz Korkmaz. Kitabın yazarlarından biriyim. Kitabın tamamını bu sene birlikte çözeceğiz. Hiç fire vermeyeceğiz. 2200 sorunun tamamını çözüyoruz. Muhtemelen Ocak-Şubat gibi bitirmeyi planlıyorum. Umarım bir terslik yaşamayız. Hemen başlayalım. Ne diyor? Bir tam açıdan bahsetmiş. Tam açının ne olduğunu biliyoruz. Bilmen gerekiyor. Yan tarafta yazıyor zaten. Bir de neyden bahsetmiş? Doğru açıdan bahsetmiş. Bak tam açı burada var. Tam açı diyorsa kaç olmalı? 360 olmalı. Doğru açı diyorsa kaç olmalı? 180 olmalı. Diyor ki tam açıyla yani 360 ile 180'in doğru açının toplamı kaç tane dik açı yapar diyor. Dik açı diyorsa kaç olmalı? 90 olmalı. Hemen toplamı 90'a bölüyorum. Üst tarafı toplarsam kaç yapıyor? 540. 90'a böleceğim. Yani aslında 54'ü 9'a böleceğim. 54'ü 9'a böldüm. 6 geldiğini bulduk. Birinci sorumuz bu kadar gençler. Hemen diğer soruya geçiyoruz. İkinci soru. İkinci soruda dikkat, ne var? Bir ifade var. Ne diyor ifadede? AOB diktir diyor. Adana, Ordu, Bursa neresi? Dikkat edin şurası. Adana, Ordu, Bursa bura. Burada bir 90 var. Şurası 90'mış. Aynı şekilde Denizli, Ordu, Ceyhan ya da işte Ceyhan, Ordu, Denizli fark etmez. Burada da bir 90'ın gizlendiğinden bahsetmiş. Yani buradaki 90'ları hemen ne yapacağız? Göstereceğiz. Dikkat edin, bir tam daire gizli aslında burada. Bir tam açı gizli. Yani 360'ı benden kullanmamı bekliyor. Hemen kullanalım. 2x eksi 5'imiz var. Artı 3x artı 10'umuz var. 90 sağdan geldi, 90 soldan geldi. Toplamda 180'imiz var. Ben bu toplamın kaç ettiğini biliyorum. 360 ettiğini biliyorum. Toplayalım. 180, 190, 190'dan 5 çıkarttım. 185. Kaç tane x'im var? 2x buradan, 3x buradan. Toplam 5x'im var. Topladım, 360'ı vermeli bana. Fırlattık 185'i karşıya. 5x'in buradan kaç olacaktır? 175 olacaktır. 5'e bölüyorum. X'im kaç gelecektir buradan? 35 gelecektir. Zaten benden istenen de buymuş. X 35 bulduk. Doğru. 3'e geçiyoruz. 3'te açıortaylar var. Yine dikkat et, sorunun ifadesinde bir şey gizli. Ne gizli? Şuraya dikkat et. Şurada bir diklik var. Bu dikliği görmezsen soruyu çözmen çok da mümkün değil. Neresi 90 derece? Burası 90 derece. Bu 90'ı benim kullanmam gerekiyor. Önce harflendirelim. Ben buraya A dersem burası A, buraya B dersem burası B. Şu kural çok nettir. Sen bir açıyı kullanamıyorsan, eş açıları kullanamıyorsan harflendirme ile açıya isim verip o açıları ne yapacaksın? Aktif hale getirip kullanmaya çalışacaksın. Aynen benim yaptığım gibi. Hepsinin toplamı 90 gelmişti. 2 tane A var, 2 tane B var, bir de 20 var. Topladım 90. 20'yi fıcıt karşıya. 2 tane A artı 2 tane B ne yaptı? 70. 2 tanesi 70 yapıyormuş A artı B'nin. Buradan A artı B kaç olur? 35 olur. Bursa, Edirne ne istiyor bir de? Bursa, Edirne, Pardon, Bursa, Ordu, Edirne. Bursa, Ordu, Edirne benden şurayı istiyor. Bulalım. Gençler burası şurası. Yani benden istenilen yer A artı 20 artı B kadar. İstenen A artı B artı 20. 35 zaten bulmuştuk. 20 eklersek kaç gelecek? 55. Bu sorumuz da bu kadar. Hemen geçiyoruz. Geldik neye? 4'e geldik. 4'te bir aslında matematik sorusu diyebiliriz. Matematiği olanlar hemen bunu yapmıştır. X tam sayı demiş, dar diyor. Şimdi dar diyorsa ben 0'dan büyük, 90'dan küçük geldiğini söyleyebilmeliyim. Geniş dediğinde de 90'dan büyük, 180'den küçük olduğunu söyleyebilmeliyim. Aslında bir basit eşitsizlik sorusu. 3x artı 15'in 0 ile 90 arasında olduğunu, 5x artı 30'un da 90 ile 180 arasında olduğunu söylemiş. Devam edelim. Buradan gençler her taraftan 15 çıkartıyor. 15 çıkarttım. Her birinden 15'i çıkartabiliyoruz. Bir şey değişmeyecek. Her birini 3'e bölüyorum. Her birini 3'e böldüm. Dikkat et. X bu geldi. Sağ taraftayım. Her birinden 30'un fazla 30 çıkartıyorum. 60 yaptı. 5x yaptı. 180 30 çıkarttım. 150 yaptı. Her birini 5'e bölüyorum. 30, 60'ı 5'e böldüm. 12 yaptı. X kaldı. 150'yi 5'e böldüm. 30 geldi. Şimdi burada yapmam gereken işlerden biri şu. Şimdi x neyden büyük? 5, eksi 5'ten büyük, 12'den büyük. Eksi 5 12'den büyükse 12'den büyüktür. Dolayısıyla şu 5'in bir etkisi, hükmü kalmadı. 25'ten küçük, 30'dan küçük. Orada da o zaman bak dikkat et, 25 ile 30'dan küçük. Zaten 25'ten küçük olan 30'dan küçük olacak. 30'un bir etkisi, anlamı, hükmü kalmadı. Demek ki 12 ile 25 arasındaymış. X'imiz 12 ile 25 arasında. Arasında olduğu için ne yaparsın? Üst sınırdan alt sınırı çıkartırsın. Bir de 1 çıkartırsın. Parmak hesabı gitmezsin değil mi? Yani parmak yetmeyebilir bazı sorularda. Eğer ki sınırlar dahil değilse üst sınırdan alt sınırı çıkartıp bir de 1 çıkartıyoruz. Çünkü sınırlar dahil değil. Kaç yapıyor? 13, 12 yapıyor. Demek ki x'in alabileceği 12 tane değer varmış. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Diğer sorumuz bu. Bak burada bir şey söylemişim. Nerede? Aha şurada 3'te. Eğer ki açı eşitliğim varsa, açıları kullanamıyorsam ne yapacağım? Harflendireceğiz. Ki 2024 TYT'de bir benzerlik sorusu gelmişti bununla ilgili. Hemen bakalım. Açılarım eşit. Ben buraya A dedim, burası A oldu. Buraya B dedim, burası B oldu. Doğru açı var. Yani bir ne var? 180 var. Topla. 2 tane A var. 2 tane B var. Bir de 30'um var. Topladım. Kaç yaptı? 180. Fıcıt. 2 tane A artı B kaç yaptı? Şurayı sileyim, çirkin oldu.
180'den 30 çıkarttım 150. İki tanesi 150'ymiş A artı B'nin. Demek ki kendisi 75. Ne istiyor benden? Bursa, Ordu, Edirne. Bursa, Ordu, Edirne. Benden şu açı istiyor. Mavi açı istiyor. Maviyi de şöyle gösterelim. Dikkat et, istenen ne? A artı B artı 30. İstenen A artı B artı 30. Toplarsam ne olur? Artı olmadı. Artı 30. 75'e 30 eklediğim cevap kaç olacak? 105. Hemen son soruya geçiyoruz. İlk sayfamızın son sorusu. Açıortaydan bahsetmiş. Adı üzerinde açıortay ne demek gençler? Açıyı ortalayacak. İki eş parçaya bölecek. Bunu kullanmam isteniyor. Ne ile kullanalım? Şunu da kullanabiliriz. Açıortayın birisi burada gençler. Birisi burada. Bunlar ne açıortaymış? Açılar yerleştirelim. Burası 20, burası 20 olacak. 40'a eş böldüm. 70'e eş böldüm. 35'e 35 gelecek. Açıortayların arasındaki açı. Toplarsam kaç yapar? 55 yapar. İlk sayfa bu kadar. Görüşmek üzere.